Tamam. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Osmanlı Devleti'nin yirminci yüzyıla girerkenki durumundan bahsedeceğiz. Tekrar altını çiziyorum. Az önce altını çizdiğim yerleri tekrardan çiziyorum. Sadece altını çizdiğim yerleri yazmanız benim için yeterli olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi bundan önceki iki hafta boyunca sizlere ne anlattık? Avrupa'nın nasıl yirminci yüzyılda güçlendiğini anlattık. Ee, işte coğrafi keşifler, Rönesans, reform ve sonrasında e, işte sanayi inkılabı, şey aydınlanma çağı, sanayi inkılabı ve sömürgecilikten bahsettik. Tabii bu arada bir de Fransız ihtilalinden bahsettim size. İşte tüm bu gelişmeler e, Avrupa'da, e, Avrupa'nın daha doğrusu güçlenmesine, şimdiki güçlü hale gelmesine sebep oldu demiştik. E, peki yirminci yüzyılda acaba Osmanlı ne durumda? Bugün o konuya bir göz atalım. Şimdi Osmanlı Devleti bin iki yüzlü yıllarda kurulduğunda, kurulduğundan daha doğrusu on sekizinci yüzyıla gelinceye kadar dünyanın en seçkin, en saygın, işte e, en güçlü imparatorluklarından biri. Yani kuruluş itibariyle başlıyoruz, bir yükseliş sürecine giriyoruz ve on sekizinci yüzyıla kadar da bu üstünlüğümüz dünyada devam ediyor. Fakat Osmanlı Devleti zaman içerisinde, yani on sekizinci yüzyıla geldiğimizde ve on sekizinci yüzyılın sonrasında bir çöküş sürecine girecek. E, bu çöküş sürecine girmesinin tek bir sebebi yok. Hem sosyal hem ekonomik hem askeri ve aslında tüm alanlarda çöküşe giren Osmanlı Devleti'nin çökmesinin ana faktörlerinden bir tanesi, birçok sebebi var aslında çökmesinin. Ancak ana faktörlerinden bir tanesi ülkenin kötü yönetilmesi. Peki neden ülke kötü yönetilmeye başlandı? Bir kere Osmanlı'da sancak sistemi ortadan kalktı. Bunu bir hatırlayalım. Sancak sistemi şehzadelerin padişah, yani padişah adayı çünkü şehzadeler, padişah olmadan önce işte gidiyorlardı sancaklara. Mesela Manisa sancağına gidiyordu. İşte Amasya sancağına gidiyordu. İzmir sancağına gidiyordu e, şehzadeler. Orada yıllarca o sancağın yönetiminden e, sorumlu oluyorlar. E, tabii ki o sancakları, bulundukları sancağın işte yönetimi, ekonomisi, işte halkın şikayetleri, dilekleri, tüm bunlar dinleniyor. Orada bir takım çalışmalar yapılıyor. Oradaki ordu güçlendiriliyor. Oradaki orduyla bir takım çalışmalar yapılıyor. Ve sevgili arkadaşlar, bir saniye. Şimdi sevgili arkadaşlar, sancak sisteminin kaldırılmasıyla beraber Artık padişah, şey şehzadeler sarayın içinde yalnızca artık alabildikleri kadar eğitim almaya başlayacaklar. E tabii bu da kötü etkileyecek şehzadeleri. Çünkü sancaklardayken her şeyi e, uygulamalı olarak aslında öğreniyorlardı. Bu da padişah olduklarında aslında birçok şeyi öğrenerek padişah olmalarını sağlıyordu. Yani şöyle düşünün, kek yapmayı, yapmayı öğrenmek istiyoruz. Videosunu izliyoruz, diyoruz ki ha tamam ben öğrendim. Aslında bu tam bir öğrenme olmuyor. Biz ne zaman ki işte malzemelerimizi alıp mutfağa girersek, orada keki birebir yaparsak ancak o zaman kek yapmayı öğrenebiliriz. Bu da buna benzetiyorum ben. Biraz da staj yapmaya benzetiyorum. <clears throat> Şehzadeler sancaklarda aslında bir nevi e, padişahlık öncesi bir staj yapmış oluyorlardı. Ancak maalesef bu durum ortadan kalktı. E, tabii şimdi padişahlar, yeni padişahlar yönetimde e, basiretsiz olmaya başlayınca, yeteneksiz olmaya başlayınca üst üste yaşanan bir takım e, toprak kayıpları başlayacak. Orduda bir takım huzursuzluk, huzursuzluklar başlayacak. Topraklar kaybedildikçe o topraklardan gelen vergiler azalacak, ekonomi bozulacak. E, ordunun bozulması e, tabii ki huzursuzluğa yol açacak Osmanlı toplumu içerisinde derken çöküş süreci hızlanacak. Bir de yine Osmanlı'yı çöküşe doğru götüren faktörlerden bir tanesi Osmanlı'nın kibiri. Çok kibirli. Benim nasılsa insan gücüm var, bu da bana yeter deyip sanayi devrimini gerçekleştirmemiş olması da yine Osmanlı'nın çöküş sebeplerinden biri. Ve yine Osmanlı eğitimde de çok geri kalmış. Özellikle Avrupalılar eğitimde, modernleşmede ve teknolojide iler, ilerlerken Osmanlı tüm işte batıya kendini kapatmış. Teknoloji yok, eğitimde gerideyiz. Ee, ondan sonra zaten Osmanlıca, Arapça ve Farsça dilleri kullanılıyor Osmanlı'da o dönemde. Üçü de birbirinden zor yazması ve okuması. O yüzden okuma yazma oranı çok düşük Osmanlı'da. Ee, eğitim kurumlarına gerekli önem verilmemiş. Oysa Avrupa'da eğitim inanılmaz derecede önemli hale geliyor. Hatta modern eğitime geçiyorlar. Osmanlı maalesef bunu gerçekleştiremiyor sevgili arkadaşlar. Bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Osmanlı kendini batıya kapatınca kibirinden dolayı ben nasılsa batıdan güçlüyüm, daha iyiyim kibiriyle. Halbuki Avrupa seni geçti, senin dünyadan haberin yok. Bir de tabii bu arada Osmanlı ve Rusya arasındaki çekişmeler yüzünden İngiltere Osmanlı'ya destek çıkıyor. Tabii ki de hayrına destek çıkmıyor. İngiltere kendini korumak için aslında Osmanlı'ya destek çıkıyor. İngiltere e, güçlü bir Rusya gibi devletin, Rusya gibi bir devletin Akdeniz'e yani sıcak denizlere inmesini istemediğinden Osmanlı'yı destekliyor. Aslında Osmanlı'yı desteklemese İngiltere e, arkadaşlar Osmanlı daha önce çökerdi.
Osmanlı'nın çöküşünü neredeyse bir yüzyıl geciktiriyor Avrupalı devletlerin desteği. Şimdi Osmanlı Avrupa'dan destek görünce kendine, kendi kendine şöyle diyor. Avrupalılar beni seviyor, beni düşünüyor, benim yanımdalar falan. Halbuki Avrupalılar ellerini ovuşturuyorlar. Şu Osmanlı bir an önce çökse de biz de onun tepesine çöksek, bir güzel onu parçalasak diye böyle kurtlar gibi, çakallar gibi pusuya yatmış bekliyorlar. Maalesef Osmanlı'nın dış siyasetten de haberi yok. Yani hiçbir şekilde haberi yok dış siyasetten. Dış siyaseti çok yanlış algılamış durumda. Avrupa'da hasta adam diye nitelendiriliyor Osmanlı. Hasta adam yakında ölecek. Hasta adamın kim olduğunu Osmanlı bilmiyor. Herkes biliyor Osmanlı olduğunu ama Osmanlı hasta adamın kendisi olduğunun farkında bile değil maalesef sevgili arkadaşlar. Aşağıya doğru çekiyorum notlarımı. Yazılmıştır herhalde. Evet, burada görmüş olduğunuz resim bu arada Dolmabahçe Sarayı'nın kapısı sevgili arkadaşlar. Geldim bu sayfaya. Bu sayfada da yine yazmanızı istediğim yerler var. Umarım süre, süremiz yeter. Olabildiğince yine ben kısaltmaya çalışıyorum. Şöyle diyelim, Osmanlı Devleti zor günlerine çözüm arayan bazı devlet adamları da oldu. Şimdi Osmanlı'nın gidişatı kötü olunca bazı devlet adamları da buna bazı çözümler işte düşünüyorlar, planlıyorlar falan. E, bunları da padişahla paylaşıyorlar. Hani padişahım bunu yaparsak, şöyle bir karar alırsak işte e, bu kötü gidişatı durdurabiliriz ya da işte azınlık isyanlarını bastırabiliriz gibi bir takım önerilerde bulunuyorlar sevgili arkadaşlar. Ve on sekizinci yüzyıla geldiğimizde, on sekizinci yüzyılda daha doğrusu askeri yenilikler ve, ve özür diliyorum askeri yenilgiler ve toprak kayıpları artmaya başlıyor. E tabii ki Osmanlı da tabii şöyle düşünüyor. Bizim aslında tek sorunumuz asker, askeri anlamda. Yani diyorlar biz orduda yenilik yaparsak, askeri yenilenmeye gidersek o zaman işte eski o ihtişamlı, muhteşem dönemlerimize kavuşuruz zannediyorlar. Öyle zannettikleri için de e, Osmanlılar'da batılılaşma hareketleri adı altında bir takım yeniliklere girişecekler. Tabii ki bu girişimler e, ilk etapta e, sadece askeri alanda yapılıyor. Sadece. Askeri alanda yenilikler yapmaya başlayan Osmanlı Devleti e, çöküşü, çöküşün Evet, Osmanlı Devleti'ndeki çöküşün arkadaşlar önlenemeyeceği ortaya çıkmış oldu. Bir sürü askeri yenilikler yaptık ama maalesef çöküşü engelleyemedik. Biraz hızlı yazalım lütfen arkadaşlar. Evet. Şimdi Osmanlı Devleti içine düştüğü bu durumdan baktı ki sadece askeri yenilikler yaparak çıkamıyor. Başka yöntemlere, başka yollara da tabii ki başvuracak. Şöyle diyelim son olarak, azınlıkların ayaklanmalarını ve devletin dağılmasını önlemek amacıyla. Bakın on sekizinci yüzyılın sonrasında azınlık isyanları giderek artıyor. Azınlıklar e, Fransız İhtilali sonucu ortaya çıkan milliyetçilik akımının da etkisiyle sevgili arkadaşlar kendi özgür, bağımsız devletlerini kurmak istiyorlar. Hatırlarsanız eğer on bir yıllık süren oku, e, Osmanlı kuruluş dönemindeki on bir yıl süren Fetret devrinde bile herhangi bir problem çıkartmayan, Osmanlı'nın içinde kalmak isteyen, Osmanlı'dan herhangi bir şikayeti olmayan azınlıklar artık isyan çıkarıyorlar. Kendi özgür, bağımsız devletlerini kurmak istiyorlar. E, o dönemde Osmanlı'nın kurulduğu dönemlerde, ilk kuruluş dönemimizde tabii ki Osmanlı'nın e, sınırlarının içinden çıkmak istemiyorlar. Çünkü e, Osmanlı sınırından çıksalar e, aşırı Katolik baskıcı bir kralın denetimine girecekler. E, diyorlar ki baskıcı bir kralın denetimine, kilisenin denetimine girmektense bize her türlü hakkımızı veren, adaletli, bize iyi davranan, yaklaşan e, Osmanlı'nın sınırında kalırız daha iyi diyorlar ve on bir yıllık Fetret devrinde bile Osmanlı'nın hakimiyetinden çıkmamışlardı. Ve fakat artık on sekizinci yüzyıla geldiğimizde diyorlar ki yo hayır, biz artık bundan sonra kendi özgür bağımsız devletimizi kuralım diyorlar ve isyanlara başlıyorlar. Bu isyanlar karşısında ikinci Mahmut bir takım yenilikler yapacak. Tabii buradaki konumuz ikinci Mahmut yenilikleri değil. yedinci sınıf sosyal bilgiler dersimizde ben size ikinci Mahmut'un yapmış olduğu tüm yenilikleri e, anlatmıştım ve defterinize de yazdırmıştım, hatırlayacaksınız. ikinci Mahmut'un sonrasında da yine bazı padişahlar önce Tanzimat Fermanı, sonrasında Tanzimat Fermanı da isyanları durduramayınca Islahat Fermanı'nı yayınlamıştır. E, Ve maalesef ki maalesef arkadaşlar bu her iki ferman da e, bu kötü gidişatı durdurmaya yetmeyecek ve kötü gidişatın sonucunda da yavaş yavaş Balkan milletleri bağımsızlıklarını ilan edip Osmanlı topraklarından tamamen kopmaya başlayacaklar. Hatırlarsanız ilk isyanı çıkaran Sırplardı. Arkasından e, ilk bağımsızlığını kazanan Yunanlardı yalnız. Sonra Sırplardı. En son bağımsız olan da Arnavutluk'tu. Bütün Avrupa, e, şey Balkan topraklarında e, biz çıkan isyanlar sonrasında Balkan milletlerinin bağımsız kendi devletlerini kurduklarını görüyoruz. Yani Osmanlı parçalanmaya başladı o dönemde. Tanzimat ve Islahat Fermanı ile ilgili küçük bir hatırlatma.
O devletler de yıkıldı değil mi?
Efendim canım?
O devletler de yıkıldı kurulan.
Yo, hala var birçoğu. Bazıları e, başka devletlerin denetimine evet girdi. Doğrudur.
Hangi devletler hocam?
Ya Yunanistan devam ediyor mesela, hala var. Bulgaristan hala var. Arnavutluk hala var. Bosna ve Hersek e, ayrı ayrı kuruldu. Sonra birleşti. Sonra tekrar ayrıldı. Öyle bir süreç geçirdi. E, bu arada sadece bizi mi etkiledi milliyetçilik akımı? Hayır. Onu da söyleyeyim. Avusturya Macaristan İmparatorluğu da parçalanıyor bu arada Avrupa'da. Yeni yeni küçük küçük devletçikler ortaya çıkmaya başlıyor. Onu da hatırlamışken söyleyeyim. Son bir bilgi daha size Islahat ve Tanzimat Fermanı ile ilgili son bir bilgi ve hatırlatma yapıp dersi bitirmek istiyorum. Aşağıya doğru çekiyorum izninizle. Çekeyim mi? Çekeyim mi gençler?
Hayır hocam.
Çabuk olalım lütfen. Ben o zaman hatırlatmamı yapayım. Aşağı doğru çekip bir satır daha bir şey yazdıracağım. Sadece bir satır. Ee, arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nı e, tabii ki azınlık isyanlarının durdurulması, daha doğrusu bütün huzursuzluğun, Osmanlı içindeki bütün huzursuzluğun bitirilmesi için aslında çıkarılmış bir fermandı. Özelliği herkes için olması. Yani dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın. Bu Türk, Müslüman, işte bu işte Arap, bu işte Hristiyan, bu Yahudi demeksizin, dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın herkese bir takım haklar getirildi. Mesela hiç kimse yargılanmadan e, öldürülmeyecek ya da cezalandırılmayacak herhangi bir şekilde. Mesela padişah eskiden şey diyordu, alın şunun kellesini, sorgusuz sualsiz. Mesela artık padişah bunu diyemeyecek. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Padişahın yetkileri sınırlandırıldı. Tanzimat Fermanı'yla padişahın yetkileri sınırlandırıldı. Padişah bile alın şu adamın kellesini diyemiyor. O adam yargılanmadan, suçu tespit edilmeden e, ya da suçsuzluğu kanıtlanmadan onunla ilgili herhangi bir karara varamıyoruz. Mesela Tanzimat Fermanı böyle güzel bir tarafı var. İsyanları bir nevi e, o dönemde ilk çıktığı zaman da belki susturdu ama durduramadı. Arkasından bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde, arkasından artık bin sekiz yüz elli altı tarihine geldiğimizde baktık ki Tanzimat Fermanı artık bir işe yaramıyor.
Özellikle Balkanlardaki gayrimüslim devletler daha fazla isyan çıkarıyor. Biz de Islahat Fermanı'nı yayın, yayınladığını görüyoruz Osmanlı Devleti'ne. Ancak Islahat Fermanı'nda şöyle bir özelliği var. Herkes için değil. Özellikle azınlıklar için çıkarılmış bir fermandır. Tabii maddelerine şöyle bir göz atacağız aşağıda hemen ama maddelerine baktığınız zaman işte azınlıklara, gayrimüslimlere küfür etmek, onlara işte zarar vermek, onları sorgusuz sualsiz yargılamak, onlardan fazla vergi almak falan bunlar kesinlikle suç artık. E, Ayrıca mesela e, azınlıklara, gayrimüslimlere eskiden devlet memuru olma hakkı tanınmıyordu. Mesela ıslahat fermanıyla artık azınlıklar da devlet memuru olabilecek. Mesela e, artık askere alınmayacak azınlıklar. Onun yerine e, parasını, bedelini ödeyecekler. Biz ona günümüzde bedelli askerlik diyoruz. Parasını ödeyecekler, e, askere gitmeyecekler. Mesela onlara böyle bir hak tanıdık. Bir de yine onlardan e, herkesten alındığı kadarını, yani fazla olmadan, fazla fazla alınıyordu çünkü önceden gayrimüslim oldukları için. Artık herkesten aldığımız kadar vergi alacağız. Bu vergiye de cizye vergisi diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani Tanzimat ve Islahat Fermanı'nı da şöyle bir hatırlamış olalım istedim. Aşağıya çektim. Sadece göstermek için açıyorum. Şuradaki bir satırı yazmanız benim için yeterli. Osmanlı Devleti'nde ilk kez, e, bu arada ikinci Mahmut eğitim seviyesi çok düşük olduğu için Osmanlı'da okuma yazma oranı çok düşük çünkü. Bunun en temel sebebi aslında kullanılan dil. Osmanlı'da Osmanlıca, ondan sonra e, Farsça, Arapça gibi a, okunması ve yazılması zor diller kullanılıyor. Bu sebepten e, zaten eğitimde çok geriyiz. Buna önlem olsun diye ikinci Mahmut sadece İstanbul'u kapsayacak şekilde ilk öğretimi hem kız hem erkek çocukları için hem zorunlu hem de parasız hale getirmiştir. Hani öğrenciler hep şey diyor, hocam niye sadece İstanbul için geçerli olmuş ki bu? Keşke bütün memlekette zorunlu hale gelseydi. Doğru söylüyorsunuz. Yani keşke öyle olsaydı. Ama işte altyapı da lazım bunun için. Bütün memlekette zorunlu hale getirmeniz için. Altyapı yok. En azından İstanbul'da o altyapı olduğu için o dönemde en azından İstanbul'daki kız ve erkek çocuklarını okula göndermek zorunlu oldu. Tabii ki de parasız bir şekilde sevgili arkadaşlar. Son bir dakikamın içerisindeyim. Bu bir satırı da alalım lütfen. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar sevgili arkadaşlar.
Bilir miyim?
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize.